Biriyle sevgili olmak, iyi günde olduğu kadar kötü günde de onun yanında olmayı da gerektirir. Hayatta zorlandığında, desteğe ihtiyaç duyduğunda onun için orada olmayı gerektirir. Destek vermeyi, elinden tutmayı, göremediği şeyleri kendi gözlerinde göstermeyi gerektirir. Ey, daha fazla lafa gerek yok. Hazırsan, burçların sevgililerini en çok desteklediği alanlara bir göz atalım. Koç burcu. Cesur ve atılgan bir koç burcuyla birlikte olmanın en güzel yanı, seni her alanda cesaretlendirmesidir. Sen isteklerini gerçekleştirmek isterken, canlı ve coşkulu koç burcu insanı sana cesaret verir, seni yüreklendirir, seni o isteğini gerçekleştirirken karşı karşıya geleceğin mücadelelere karşı hazırlar. Kendisi hiçbir yüzleşmeden kaçınmayan bir insan olduğu için, senin de hiçbir şeyden kaçmaman için tüm süre boyunca yanında olur. Boğa burcu. Sadık ve dingin Boğa burcu ile birlikte olmanın en güzel yanı, sana bol bol huzur vermesidir. Kararlı ve sakin Boğa burcu insanı seni sonuna kadar da sahipleneceği için, en çok, aklına takılanların çözümünde destekler. Artı eksi listesi yaptırması gerekirse, onu da yaptırır. Gerçekçi bakış açısına sahip olan Boğa burcu, sadık ve güvenilir olması, ayrıca sakin tavırları nedeniyle senin de en az kendisi kadar sağduyulu hale gelmeni sağlar. İkizler burcu. Çok yönlü ve hareketli İkizler burcu ile birlikte olmanın en güzel yanı, İkizler burcu insanının çok eğlenceli olması ve sıkılmana asla izin vermemesidir. Bunun dışında hızlı düşünen İkizler burcu, seni en çok başarılarının diğerlerine hatırlatılmasında destekler. Dil konusunda çok yetenekli olan İkizler burcu, senin yaptığın şeyleri, etrafına uzun uzun ve ballandıra ballandıra anlatacağı için insanların sana haksızlık yapmasını da engellemiş olursun. Oh valla, hayat sana güzel değil de ne? Yengeç burcu. Şefkatli ve duygusal Yengeç burcu insanı ile birlikte olmanın en güzel yanı sarıp sarmalanmaktır. Bir Yengeç burcu sevgilin varsa asla üşümezsin. Yengeç burcu seni ilgiye ihtiyacın olduğunda destekler. Seni korur kollar, kendisi yemez sana yedirir, üşürsün ceketini sana verir. Yengeç burcunun verdiği ilgiyi başka hiçbir burç veremez. Yeri gelir anne, yeri gelir baba, yeri gelir en iyi arkadaşın bile olur. Aslan burcu. Mekanın sahibi Aslan burcu, çok eğlenceli ve çok dinamik bir karakter olmasının yanı sıra çok da sıcakkanlıdır. Bir Aslan burcu insanı ile birlikte olmanın en güzel yanı onun tam bir oyuncu olması ve bütün etkinliklere sınırsız giriş hakkı bulunmasıdır. Onun seni desteklediği alansa motivasyonunun yüksek tutulması gerektiği alandır. Seni tüm süreç boyunca motive eder ve dikkatini toplamana yardımcı olur. Başak Burcu. Çalışkan ve mükemmeliyetçi bir Başak Burcu ile birlikte olmanın en güzel yanı, sana önem vermesi ve hak ettiğin özeni göstermesidir.
Disiplinli Başak Burcu'nun en önemli özelliği fayda odaklı olmasıdır. Bu nedenle Başak Burcu bir sevgilin varsa seni en çok hedef belirlemende ve o hedefleri takip edecek bir yolda ilerlemende destekler. Seninle birlikte hedeflerinin takip ederken sonuca ulaşana kadar dikkatini üstünden çekmez. Terazi burcu. Kibar ve barışçıl bir terazi burcu ile birlikte olmanın en güzel yanı her günün bir peri masalı gibi geçmesidir. Terazi burcu seni hayatının her alanında destekler ama en çok stresinin dağıtılmasında önemli bir rol oynar. Önemli bir görüşme öncesi ya da ailenle tartıştığında, belki de sınavdan beklediğinden düşük bir not aldığında hemen onu ara. Senin ilacın terazi burcu sevgilin. Akrep burcu. Yoğun duyguların sahibi, sezgisel Akrep burcunun en önemli özelliği gözlem konusunda çok başarılı olmasıdır. Bu nedenle sana vereceği en büyük destek de bu alanda olacaktır. Yaptığın şeylerin ve gösterdiğin gelişmelerin en önemli takipçisi olacak olan Akrep burcu, yola girmen için de elinden geleni yapacaktır. Sen yeter ki ondan destek iste, tüm enerjisini sana vermekten asla çekinmez. Yay burcu. Enerjik ve coşkulu yay burcu insanı ile birlikte olmanın en güzel yanı, her şartta pozitif kalmayı başarması ve sana söylediği şeyleri dobralıkla söylüyor olmasıdır. Hem kendisi de oldukça girişken bir insan olduğu hem de yeniliklere bayıldığı için, sana en büyük desteğini yeni şeyler denediğinde verecektir. Oğlak burcu. Ağırbaşlı ve olgun bir Oğlak burcuyla birlikte olmanın en güzel yanı, sınırlarına sonsuz saygı duymasıdır. Onun ölçülü ve düşünceli davranışları seni oldukça mutlu edecektir. Seni düşündüğünü her zaman belli edemese dahi senin için elinden geleni yapacaktır. Çalışkan bir Oğlak burcunun senin en çok desteklediği yer hedeflerinin oluşturulması ve hayatına yön vermen olacaktır. Oğlak burcunun bir yaprak gibi savrulmaya tahammülü yoktur. Kova burcu. Mantığın sesi olan Kova burcu için zodyakın vicdanı diyebiliriz. Kova burcu, eğlencelidir, entelektüeldir, arkadaş canlısıdır, zaman zaman da sıra dışıdır ama sınırlarını iyi bilir. Bu nedenle sana en büyük desteği de davranışlarındaki doğru ile yanlışın ayırt edilmesinde olacaktır. İdealist ve insancıl biri olan Kova burcu, sana da bir pusula olacak ve bile bile yanlışa gitmeni engellemek için elinden geleni yapacaktır. Balık burcu. Romantik ve naif bir balık burcu ile birlikteysen, şanslısın demektir. Çünkü balık burcu her sabah, güne seni daha da mutlu edecek bir şey söyleyerek başlar. Gün içinde senin ne kadar sevdiği, seninle ne kadar gurur duyduğu ve seni ne kadar düşündüğü ile ilgili mesaj atıp duracaktır. Kimseyi yargılamayan balık burcundan göreceğin en büyük destek günlük olarak modunun yükseltilmesi olacaktır.